Ben kalp kırmamak üzerine yaşıyorum. Benim için kalp kırmak çok önemli. Ben hacıyım. 5 kere umreye, bir kere hacca gittim. Genç yaşıma bunu sığdırabildim ve yapabildim. Orada en önemli öğretilerimden birisi buydu. Yani namazını kıldın, orucunu tuttun, çok iyi bir Müslümansın ama bir kalp kırdın, bir Kabe'yi kırdın ve yerle bir ettin. Hele günah almak, hele yargılamak falan, oralara gelmiyorum. Kalp kırmamaya çok özen gösteriyorum. Yani geçen akşam işle ilgili asistanıma sert bir şey yazdım. Böyle WhatsApp'ta çok sert yazıyorum ben niyeyse. Çat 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 bir şey yaptım. Çok üzüldüm bu yazdığınızda dedi. Ay bir saat geçti içimden, yani içime dert oldu. Özür dilerim. Hani kusura bakma kalbini kırdıysam. Ama estağfurullah dedi ama dert oluyor içime. Kalp kırmak çok kötü bir şey. Bir de hak çok önemli. Kimin kime bu kadar hakkı geçmiş ki? Çocuklarımın babasıyla ilgili söyleyebilirim bunu. Annemle ilgili söyleyebilirim. Çocuklarımla ilgili söyleyebilirim. Yani say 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 15'te tıkınırız herhalde. İnsanın ömründe de hakkı bana geçti diyebileceği de çok fazla insan yoktur diye düşünüyorum. Hak çok önemli bir şey.
Merhaba, bu kadını dinlemeye tahammülüm olmadığı için çok cümle cümle taksit taksit izleyip konuşacağım. Hakikaten konuşacağım yani. Çok da konuşmayacağım ama konuşacağım bu konu hakkında ciddi ciddi. Hakikaten biraz bıktım çünkü. Yani çok çok uzun bir muhabbet de bu. Yani şu tonlamasına bile artık hani hakikaten bıktım. İyi ki ekranlara şey az çıkıyor yani bir şekilde az mağdur oluyoruz, muhatap oluyoruz. Ben falan filan böyle şey gibi yani. Çok kısa keseceğim yani Nihat Doğan gibi. Nihat Doğan'a yakışıyor başka bir şey ama böyle bir güruh konuşmayı çok iyi bilir ya bu anlamda. Onlardan kaba kaba bir şeylerden rol yapıyor resmen. Ben deyip diyen bir ego kırmamak için falan filan yaşıyorum falan. Hani kelimelerin altını doldurmaya çalışıyor sürekli baskı kurarak, ses olarak. O lafını bir söyleyeyim kısaca. Ben kalp kırmamak için yaşıyorum diyorsun. Oğlum senin hayatın kalp kırmak üzerine ya. <laughs> Zamanında takıldığın mafya bile evli değil miydi senin ya da onca eşini aldatmışsın vesaire. Tek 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 bir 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 ya da Seren Serengil muhabbeti var. Hep bu kadın örselendiği için söyleyeceğim. Sen bu kadından zamanında özür dilemişsen de sırf şov yapmak için özür diledin. Atıyorum hakkınızda haberler çıkıp çıkıp duruyordu. Sırf o haberleri kesmek için özür diledin. Kadın da böyle işte iki şov yaptığın, Yeşim Salkım'da yaptığın gibi iki kendini gösterdiğin, hey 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 yaptığın, bir dondurma yediniz, kahve içtiniz, bir şey yaptınız dandirikten. Sonra kadını siktin attın. Kadın hala da nefret doluysa ya da bir kompleksi varsa ya da bir derdi varsa bu konuyla alakalı, sen zaten samimiyetle özür dilemediğin için var. Zamanında atıyorum sevgilisini çalmış mısın, atıyorum hani çalmışsın ya da bir şey yapmışsın, bir şey yapmışsın. Geçip de kusura bakma arkadaşım diyebiliyor musun? Mesela Yıldız Tilbe de benzer şey yapmış Sezen Aksu için. Araları 20 seneden sonra biliyorsa düzeldi. Niye Yıldız Tilbe senin gibi arsızlık yapmıyor çünkü. Yaptım ettim sana ne, ona bana kime ne bize ne falan yapmıyor. Sen ya bu nasıl bir laf ya? Ben bunları vallahi artık şu zaten kafam hafif şey hani bozuk diyelim. Biraz buna patlayayım dedim yani.
Ben kalp kırmamak için yaşıyorum. Sen sadece abi bir güç alıyorsun arkana, kır kalp, kır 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 kır, sikine takmıyorsun. Ego mego falan dolaşıyorsun. Da arsızlık yapıyorsun. Yok kin tutmam, avukat tutarım, yok bilmem ne. Kalp kırmamak için yaşıyorum diyorsun ama işte kırıp kırıp milletin kalbini arkana güç alıp daha sonrasında işte düşürüldüğünde, o tahtından düşürüldüğünde güçlü olan başka kimseler bulup zırlıyorsun yardım edin diye. Sen misin güçlü ya da başka bir şey? Ben din konusu hakkında çok şeyim, bağnazım ya da işte cahilim diyelim. Hani hacca, umreye giden hacı mı oluyor? Onu bana biri söylesin. Ne güzel işmiş yani. Çünkü hacca belli bir manevi vasıfa erişen değil, <laughs> parası olan gidebiliyor. O yüzden sen istersen 50 kez de gidersin ama bu seni ne kadar adam eder soru işareti. Hani hacıyım demek ne kadar şey ya. Kendine hep bir şey atfet ya. Güçlü kadınsın, güzel kadınsın. Seni yok kıskanıyorlar falan deyip kendini böyle anlatıyorsun. Millet dalga geçiyor ya. Şimdi hacıyım hocayım mı çıktı? Hacı mı oldun? Zaten tonumandan da anlamıştım başındaki. Yani konu oradan aslında örnek verdim. Direkt söylemedim ne olduğunu. Yanlış anlaşılmasın diye. Kalp kırmamak üzerine yaşamıyorsun. Bir de şöyle bir şey, ben küçüklükten fark ettiğim bir şey söyleyeceğim size. Zamanından bahsedeceğim. Bu bir anda kapanan insanlar kimdi biliyor musunuz zamanında? Zamanında atıyorum günah işlemiş, bir şekilde o hayat yolunda gitmemiş ve bir şekilde çaresiz kalıp Allah'a sığınmak zorunda kalmış. Yani artık hiçbir yerden medet umamıyor, alamıyor bir şey. Allah'a sığınacak noktaya geliyor. Yalvara yakara bilmem ne falan filan. Gamze Özçelik'te de benzer bir şey vardır yani. O da çok çaresiz bırakıldı bir konu hakkında ve kendini dine adadı, Allah'a adadı. Çünkü insanların ne bok olduğunu gördü, hala daha görüyor. Ve benzeri. Yani işte başı kapatmak, haccı umreye gitmek, o dine mine yönelmek ve benzeri genelde dediğim gibi günah işleyip de artık bundan hayır görmeyip de zarar görmeye başlayıp bir şekilde hani karmadır, evrendir, başka bir şeydir. Hayır görebilmek için kendini kapatıp Allah yolunu seçmiş insanlardır. Sen de haccı umreye gittiysen kendi bokuna gitmişsindir. Günah almaktan bahsediyor. Onun da sebebi şu, günah diyelim ki almıyorsan alamadığın için. <laughs> Çünkü o kadar çok günahın var ki insanların senden hesap sorduğu. Seren Serengil'i de bu anlamda da tutarım bu arada. Yani çünkü hep şeye alıştılar. Nasıl olsa unutulur, nasıl olsa unutulur. Kadın Koç burcu <laughs> inat ediyor, unutmuyor. Kompleks yapıyor, unutmuyor. İnat, inat ediyor. Sırf o yüzden bile o masadan kalkmıyordur. Bu da sana çok koydu. 200 sene boyunca beni yatırdınız, kestiniz, biçtiğinize getiriyorsun ama ben bunu yapmadım, bana iftira atıldı diyemiyorsun. O yüzden hani çok günaha girmiş, günah almış bir insan olarak zaten ve günah olan bir insan olarak sen zaten günah alacak bir insan değilsin. Yani başkasının hani kul hakkına girebilecek insan değilsin. Keşke girsen. Sen de diyemiyorsun ki Seren Serengil'e sen de şunu yaptın, bunu yaptın. Ben zamanında da Ekşi Sözlük'te uzun bir yazı yazmıştım bu Gülben Ergen hakkında. Kendisini savunabilse, şunu şunu söyleyebilse sıyrılırdı. Ama söylemiyorsun. Niye? Öyle bir egon, öyle bir kibrin var ki bunu yere düşürmüyorsun. Ama buraya gelince maneviyattan, ruhaniyetten bahsediyorsun. Helal olsun bro.
Bir kere senin programlarda kendini çok böyle maneviyatlı iyi bir kadın gibi göstermen senin stratejin zaten. Dediğin gibi Gülben Ergen markası için yaptığın bir şey. O WhatsApp'ta nasıl olsa kimse görmez, bilmez, etmez vesaire en rahat haline millete yazdığın tarz senin aslında içinde olan bir şey. O yüzden bir saat geçti içime dert oldu. Allah bilir sözde niye oldu ya da oldu mu olmadı mı. Kadın mesela sana sayıp sövemiyor çünkü kim bilir neler yaparsın. O yüzden çok üzüldüm deyip geçiyor sadece. Laf edemiyor. Niye? İşçi maalesef. Daha sonrasında sen kusura bakma kalbini kırdıysam dediğinde herhalde onun edebinden utandın. <laughs> Kadın da sana estağfurullah diyor. Ne diyecek başka? Yani bu işçi tayfasını biliyoruz hepimiz. Çekmek zorundalar, susmak zorundalar. Neyse neyse demek zorundalar bir şekilde. Sistem böyle işliyor çünkü. Gerçek yüzün hakkında şunu söyleyeceğim. Millet mesela anlatıyor. Yok mağazamıza gelmişti zamanında suratı beş karıştı. Şöyle egoluydu, şöyle kibirliydi, şöyle suratımıza bakmadı, şöyle kaba sert davrandı. Yok burnundan kıl aldırmıyor. Tabii ki ünlüsünüz diye herkese şeker dağıtmayacaksınız vesaire ama şimdi gerçek yüzünüz var ve millet bunları söylüyor yani ki ezelden bahsediyor. Hani ünlülük yorgunluğu şu bu falan filan da değil. Of, sadece ben yoruldum bu kadının tonlamasından. Tanıyorsun çünkü insan tanıyorsun. İçi bu kadar boş olup da bu kadar dolu göstermeye çalışan, hep bir role maskeye giren. Bundan başka yaptığı hiçbir şey yok. Bak gençliğinde çok aşırı güzel bir kadındı vesaire. Bak överiz de yani hiç önemli değil. Ama abi yani ya keşke o şimdi kendisini öyle açmayınca ben de onun hakkını savunasım gelmiyor bir şekilde. Yani babasız kalmış belki o yüzden, abisiz kalmış belki bu yüzden. Ünlü olma merakı atıyorum bir yükselen burcum ne aslan atıyorum. Ya da Başaksa bile galiba Ağustos'tan doğru mu Başak? Bilmem ne. Yani Aslan Burcu'ndan belki bir şeyler almıştır. Ünlü olma merakı. Ya da Kadıköy'ün işte İçerenköy tarafında oturuyor. İşte Bağdat Caddesi'ndeki kızları özeniyor. Belki zengin birkaç kişi gördü. Bir şekilde özenmiştir. İşte filmler Yeşilçam. Ben özenmemişimdir hayatım boyunca mesela ama bunun özenini tutmuş. Hani bazen de bu bir yapıdır. Bunu savunabiliriz. Şunun için şunu yapmış, bunun için bunu yapmış. Hani ben mesela belki iğrenirdim. Yani atıyorum ben takıldığı zamanındaki adam hani benim sümük fırlatacağım adam bile değil ama bu 5 sene 6 sene sevgili oluyor. Ah, enteresan konular. İşte o dönemin nezdine göre değerlendirecek olursak hani diyelim ki öyle bir şey var. Atıyorum Türkan Şoray'a kadar birçok insan yapmış. Belki o dönemin normali buydu. Ya da bu kadar işte hatta belki hiç sapıklık olmadığı için hani bu şekilde en azından. Belki onlara çok sapık mapık bir şey gelmiyordu. Bilmiyorum. Ama yani Seren Serengil'e gönlü olan bir müşteriye fiskos yapıp da kandırıp da kendine araç aldırmayı da biliyorsun. Yani yalan dolan alengir bir kadınsın. Çok sırf güzelliğinden ve şans eseri bir yerlere gelmişsin. Hep böyle hinliğe kafan çalışmış sadece.
Ve her şeyi yapmışsın yani bu uğurda. Ne diyebilirim? Ama benim tek derdim abi, burada konuşuyoruz ya genel olarak, kendine barışık ol. Bu kadın özelliğini anlatmak zorunda mı? Bir medya var sonuçta karşısında ama senin bu kadar günahın varken bu kadar günahsız gibi davranman, hele ki belki de içine kurt düştüyse bile, Allah bilir niçin düşmüştür mesela. Hani o vicdan azabı gibi değil de ya bu beni patlatır belki bir gün falan diye korkundan mı? Kusura bakma kırdıysama getirdin. Ya da başka bir şey sinirliydin, ondan mı hıncını çıkardın da hatan sonra da anladın. Ya da ben onun yerinde öyle yapmazdım, alttan almazdım deyip de halini acıyıp da mı yaptın? Şimdi bunları açık konuşmak gerekiyor. Ya maskelere çok alıştı ülke. Maske takmayın artık ya. İrem Derici'yi savunurum normalde ama onun da böyle videoları önüme düştükçe biraz boku çıkmaya başladı. Yani aşırı argo, aşırı bilmem ne ama o da aslında hayatın kendisine vurduğu darbeyi savuşturmaya çalıştığı bir yöntem. Ama bir noktadan sonra o bile nahoş duruyor. Bu kadar argo olmak, jargonun sertliği. Hep böyle bir argo, argo, argo ama artık böyle bir öh getiriyor. Bilmiyorum yani. Tabii herkes benim isteğime göre şekillenecek değil. Benim tek derdim. Hala milleti kandırmaya çalışıyorsun. Yok ben hacı hocayım. Yok ben <laughs> anneyim. Yok bilmem ne. Ya şunu yani bir kez olsun. Hani samimi tarafın da var. Şu an hiç kalmamış ama. Ya bir kez de samimi bir açıklama yapsan, beni kestiniz, biçtiniz, öldürmeye çalıştınız falan diyene kadar hala da mağdur edebiyatı yapana kadar. Bak programlara çağırıyorlar seni sırf reyting olsun diye hep aynı şeylerden bahsediyorsun. Her zaman söylüyorum. Sen istesen bir sene kazancınla kaç tane okul açarsın ama işinize gelmiyor. Bir sürü bir sürü muhabbet yani. Bu köydeki kadınları kullanıyorsunuz. Eşya meşya yaptırıp sattırıyorsunuz. Yani bir ekip kursana, başka bir şey yapın. Çok daha iyisini güzelini yapın abi. Daha bir başka bir marka oluştur. Konsere gidiyorsun, paranı kazanıyorsun zaten vesaire ama yapılabilecek çok çok fazla şey var. Köy yaptığınız şey, okul yaptığınız köyde yeri geliyor yol yok anasını satayım. Yolda yaptırsana şey, belediyelerle görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz, konuşsana. Bunlar uzun muhabbetler yani. Çok uzun muhabbetler. Ben sadece biraz bıktım yani. Bugün de böyle bir önüme düşünce bakıyordum hani videolara vesaire. Bıktım abi. Yok hani bir hacı hoca olmadığın eksikti. İşte Nihat Doğan misali konuşmadığın eksikti. Bir tane bir gram samimiyet yok ya. Hiçbir konuşmanda, hiçbir programda bam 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 bam. Hani rol yapmaktan ağzın kuruyor sürekli hani bilmem ne. Bir şekilde artık o sebep bu sebep diye burnunu çekip çekip duruyorsun gerginlikten, stresten. Ya yeter. Ya kendine bunu yapıyorsun, bize bari bunu yapma ya. Bu konu hakkında böyle konuşmayacaktım. Aslında konuşulacak olsa çok derin bir konu. Ama o kadar girmeye şu an kafam yetmiyor. Girmeyeyim de zaten. Bu bile aslında normalde yapmayacağım bir şey ama vallahi burama geliyor. Biz de sonuçta internette para veriyoruz ya da bir takılıyoruz, deşarj olalım diye. Bir şeyler seyredelim, gülelim, eğlenelim diye ve Bıktım. <laughs> Bıktım anasını satayım. Yani yalancı bir insanı görmekten bıktım. Günahkarsan günahların hakkında özür dile. Şimdi bağıracağım kardeşim yan tarafta uyuyor diye bağırmıyorum. Yani günahın varsa günahlarından özür dile anasını satayım. Günahların için özür dile. Seren Serengil'den özür dile. Gizli saklı özür dile. Hani söyleme de özür dile yani. Kızın gönlünü yap anasını satayım. Yani her ne bok yaptıysan. Seni ağlatıyorlar. Yok gelinliğini bulup yok bilmem ne. Ya sen desene bu adamın atıyorum hangi adamsa karısı vardı. Ben ne bok yedim diye düşünmüyorsun hayatın boyunca. Bir seneyi 0 TL ile geçirmişsin. İkinci sene 60 milyon dolar ya da TL senin hesabındaymış. Yani bunlar da kayıtlarda var. Millet konuşuyor. <laughs> Hatta o onca klibi nasıl çekti diyorlar. Yani tamam şansın yaver, hadi gitmiş olsun. Hadi yapacağını yapmış ol. Hadi bu senin hayatın olmuş olsun. Ama ben bıktım ya. Yalan dinlemekten bıktım anasını satayım. Sürekli ben anneyim. Maneviyat. Dışarıdakiler kötü, hep ben iyiyim. Değil abi, bıktım artık yani. Evlisin, evli gibi yaşamıyorsun. Çoluğun çocuğun oluyor. 3 tane çocuğun oluyor. Çocuklu bir anne gibi yaşamıyorsun. Lafa gelince yok beni şöyle kestiler, şöyle biçtiler. Sanki hakkına girmiş gibi. Sonra geri geliyor diyorsun ki çocuklarımdan o işte interneti kestim sakladım. Yani nasıl saf saf çocuklarım var ki okulda söylenmiyor. Onu da söyle yani, çok enteresan çünkü hiç kulaklarına asla gelmemesi 3 sene boyunca. 3 sene senin haberini yaptıysa medya sürekli Allah'ın her günü nasıl kolun komşu ya da okul öğrenciler, arkadaşlar illaki dedikodu oluyordur hani. Senin çocukların haberi bile olmuyor. Zaten çok belli oluyor yani, onu da yazmıştım zamanında. Bir programda aşırı bir imaj yapıyordu bir saat boyunca. Tam çocuğunu annelik göstermek için yanına çağırdı. Çocuğunun annesiyle o kadar alakası yok ki ve maneviyatla o kadar alakası yok ki belli oluyor yani ilişkilerin çok kopuk olduğu. Ama Instagram'a bakıyorsun. Oğluyla fotoğraf muhabbeti. Böyle fotoğraf paylaşmak da olmuyor annelik yani ya da o bağ maalesef. Yani keşke biraz çocuklarının aranı güçlendirsen. Güçlü olduğunu zannetmiyorum. Bak onu da ben sana bilgisini vereyim. Güçlü değil yani. Babasız, biraz babasız yetişen çocuklara kıyasla hiç hiç değil. Şunu da söyleyeyim bu arada ya, senin şeyin bile yalan, kurduğun marka bile yalan. Hayatın boyunca pahalı kremler kullanmışsın. Sanki gül suyuyla bu hale gelmişsin gibi ki genetik denen bir şey var. Zaten bir güzelliğin vardı. Yani orantılı bir burnun, ağzın, kaşın, gözün güzel bir güzelliğin var. Ama sanki bunu gül suyuyla sağlamışsın gibi. Hani Skindirik şu kadarcık bir gül suyunu 400 liradan sattığım bir site var vesaire. Hani ve havadan bunu pompalayıp empoze etmeye çalışıyorsun her yerde sürekli. Gündem olacağın zaman bu hemen markayı öne sürüyorsun Instagram'dan vesaire. Millet başka bir şey görmek için görüyorsan sürekli başka bir şeyin çabasındasın. Bu da başka bir şey mesela, hani maskenin yalanının dolanın başka bir perdesi. Diyebilirsin ben o kadar sene pahalı krem kullandım. Faydasını gördüm görmedim ama en azından doğala kaymaya karar verdim bir noktada da diyebilirsin. Ama işte aslında bana göre işin kolayına kaçtın. Çünkü az çok sonuçta biliniyor bu yani insan, bir kesim insan doğal yöntem istiyor. Pahalı krem belki alacak paraları da yok bilmiyorum ama bir gül suyunu, şu kadarcık gül suyunu 400 liraya falan satıyorsun. Alan alıyor bir şekilde vesaire. Ama sanki benim dediğim gibi yani mesela yüzünde hiçbir işlem yokmuş gibi davranıyorsun, var.
Dişinde de var, yüzünde de var, saçında da ezelden beri var zaten. Ah, çok çok uzun muhabbetler ya. Bıktım sadece bu yalandan dolandan ve hep bu kadından doğru var. Yani bıktım. Yani magazine girmemek için debeleniyorsun vesaire ama sürekli bir nadir de olsa programlara çıkıyorsun ama hep yalan dolan anlatıyorsun. Hep kendini bir şey gibi gösteriyorsun. Ben yoruluyorum yani izlerken. Bu arada bir iki bir şey düzelteyim. Maruz kalmak diyecektim. İşte mağdur falan filan bir şey demişim. Tabii ki mağdur, hani işte muadil kelime kullanmışım ama maruz kalmak diyecektim. Birincisi bu, ikincisi şu. Seren Serengil'den falan özür diledi demişim zamanında. Özür dilemek değil aslında o. Yeşim Salkım'ı programa çağırıyor. Sırf poz kesmek için poz kesiyor, bırakıyor, gidiyor. Maksimum bir kahve. Sonra bir daha aramıyor, sormuyor ve benzeri. Bir sürü muhabbet. Seren Serengil'de de kızla bir şekilde iletişim kuruyor. İşte bu kadınlar dünden razı bir şekilde iletişim kurmuyor, anladın mı? Sen iletişimsizsin. Sen öyle insanları çıkarına kullanıp kullanıp poz kesip de onları da samimiyetinle kandırıp da daha sonrasında da samimiyetsiz yüzünü böyle lak diye o çalışanı gösterdiğin gibi gösteriyorsun ki kadınlar kin tutuyor bir şekilde. Yani niye o kadar kadın patlamadı, sen patladın? Çünkü burasına getirmişsin insanların. Anladın mı? Yani işte atıyorum diyorlar ya, neydi adamın ismi? Yeşim Salkım'ın işte Sabancı bilmem ne neyse. Hacı mıydı? Başka bir şey miydi? Neyse. Hakan Sabancı mı? Bilmiyorum. Neyse, yalan olmasın. Neyse ne. Yok, tek yattığı kadını Gülben mi diyorlar mesela. İyi de yani ona da girmişsin, buna da girmişsin, şuna da girmişsin, bir şekilde karmanın tutacağı tuttu. Yoksa tabii ki o değildir. O konuya da gireyim bu arada. Hadisenin de patlama sebebi bu ve sevindiğim nokta bu. Çünkü sürekli güçlü kadın, kadının yanındayım, kadın gücü, kadın özgürlüğü. Seninle aynı şeyi yapıyor. Sen de kimden gördüysen zamanında bir bok yaptın. İşte Hadise de bunu taklit ediyor ve takip ediyor. Ama patladı. Çok güzel patladılar ve sonunda patladılar ve ben biliyordum onun ne bok olduğunu, çok ezelden biliyordum. Ama işte sırf güzel diye dediğim gibi estetik mestetik ama sırf böyle güzel gözüküyor diye bir güruh var. Sizi Hadiseyi kıskanıyorsunuz'a getirdi. Şimdi herkes neredeyse Seren Serengil haklıymış diyor. Ya da Hadise aslında hakikaten bunu yapmış diyor. Çünkü ya millette beyin yok. Milleti kandırmaya çalışıyorsunuz. Ben bundan bıktım. Bu konuyu konuşma sebebimi bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Maske takılmasından nefret ediyorum. Yalan dolandan nefret ediyorum ve diyorum ki genel olarak bir şeyi ne kadar çok sık yaparsanız ve bir şeyi ne kadar çok insan yaparsa normalleşiyor. Bu ülkedeki sapıklık gibi ya da bir sürü muhabbet ya da cahillik gibi normalleşiyor. İşte bir evli adamla takıldıysan diyorsun ki adama atıyorum sen yaşadığın hiçbir şeyden pişman değilim. Olma eyvallah. Kim bilir ne yaşadın, bir şey yaşamışsınız. Ama arkasında duramıyorsunuz.
Hadi konuşma da bu konu hakkında ama bir yazı paylaşıyorsun, hala rol. Hep onları da patlattılar. Mesajları şunu bunu patlattılar. Kimseyi sizin kandırmaya da, salak yerine koymaya da haddiniz yok. Böyle bir şeyiniz yok. Ben bıktım. Acayip bıktım. Konserini ver, kimse verme demiyor. Kimse engellemiyor. Engelleyebilir miyiz soru işareti ama kimsenin de bir tarafında da sikinde değil yani açıkçası. Ama geçip de en namussuzluk yapıp en namuslu benim falan. Ve tonlaya tonlaya bam bam bam. Bana geliyorlar artık. İstemiyorum. Çok da net söylüyorum oğlum. İstemiyorum. İstemiyorum. Yalan dolan istemiyorum. Maske istemiyorum. Bu Türk halkı sürekli kandırılıyor. Kandırılsın istemiyorum. Cahil kalsın istemiyorum. Siz bu kadar ya içeriden her şeyi yapıyorsunuz. Yatmadın etmedin adam kalmıyor. Hala da ekmeğini yiyorsun bir şeylerin. Arkanda nasıl bir güç var? Hiçbir yerde olmayan hayret gerçekten. Onu da merak ediyorum. O bile patlamayacak sır perdesi gibi kalacak muhtemelen. Yani çünkü hiçbir itiraf şeyin yok. Ya da kimse bir şekilde itirafçı olmuyor yani. Hani en çok insanlar bunu merak ediyor ya. Gülben Ergen'in arkasında ne var ki? Şehrazat'ın işte 10 küsur senelik sevgilisine kadar aldı. Şehrazat niye bunu patlatmıyor? Ya da işte Doğan grubu arkasında durdu. Ya bu nasıl bir şey ki? Neleri göze alıyorlar da sırf bu kadını koruyorlar. Ya da Sezen Aksu. Sezen Aksu mesela Yıldız Tilbe işte sevgilisiyle bir gece yatmış diye alengir sarhoş kafayla 20 sene affedemeyen kadın. Sen kimsin? Kavlu bela gibi şey şarkı yapıyorsun kadına. Şiirli, şarkılı, upuzun bir şey. Ne lan bu? Diyorum ya bak, şunu da söylüyorum yumuşak bitirmek için. Tamam, tamam yolunu yordamını yap. Hadi cebine bir şeyler atmış ol. Hinlikle, pazarlıkla, şunla bunu neyse. Ya da arkanda kim varsa, kimler varsa, ne varsa artık yani. Hani Illuminati yoksa hakikaten sırf senin sayende var derler <laughs> yani. Neyse ne ama role girmeyin artık. Bıktım vallahi bıktım ya. Kimse demiyor çarşaf çarşaf şey yapın. Hatta katarsise katılmışsın. Orada bile ne söylediğini hatırlamıyorum ama itiraf etmedin zaten yani. Zır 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 abim, ablam, babam bilmem ne. Demiyorsun. Taşlarını dökmüyorsun. Ben böyle bir bok yedim demiyorsun. Ya da bunları yaşadığım için bunları yaptım diyemiyorsun. O kadar psikoloğa boşuna mı para veriyorsun? Bunlar çok uzun muhabbetler ya. Sadece biraz saldırı gibi gözükmesin. Sonuçta biz de biraz meramımızı anlatacağız her konu hakkında ve her konu hakkında konuşup da bazı konular hakkında tamam biraz susuyorsak da bunun da bir konuşma bir kotası var. Yani bir doluyorsun, konuşacaksın artık. Biz de insanız, biz de mal değiliz, mal değneği değiliz şurada yani.